Mor Menekşeler.
Cuma akşamı on dokuz elli beşte T R T bir'de. Bizi izlemeye devam edin.
Benim attım klarnetçinin tatlısı. Bir de onun, onun şeyleri var. Benim attım klarnetçi ve tatlı.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Set çalışanları. Tatlı yaptım size.
Abi yapma. Yapma be. Ben de tik var, yapma. <laughs> Yapma.
Evet. Aslında hepimiz biraz çapa değil miyiz?
Evet. Biraz İrlandalı olsun, biraz Trabzonlu olsun. İşte.
Biraz İrlandalı, biraz Trabzonlu güzelmiş.
Ondan sonra yani yer yer düz, Zaman zaman sağanak.
yer yer.
Öyle bir çalışma yaptık. Ve gitgide benim ona benzediğimi düşünüyorlar.
Senin
benim için acı olan o.
Az önce tarihi bir ana tanıklık yaptık. Bu arkadaşlar ben yokken Eskişehir'de yerel bir dergiye röportaj vermişler. Burada tavlayı en iyi Gökhan oynuyormuş. O olmadığı zaman da abisiymiş. Tavlanın tillahını oynayan ben. Fesleğen bir kap diye turnuva yaptık. Herkes birbiriyle oynadı. Herkes. Turnuvayı düzenleyen Güven Kıraç sonuncu oldu. Ben birinci oldum. Yine de dergilerde Gökhan Kıraç ustaymış. Sonra abisi.
Bitirsin ben.
Gerçek olan bir şey var. Bu çocuk abisinden daha iyi oyuncu. Çünkü ağlamıyor, bağırmıyor, gözyaşı dökmüyor, pulları ıslatmıyor. Delikanlı çocuk, helal olsun.
Pulları ıslatmıyor. beş yaşından beri oynuyorum ben tavlayı. Kralıyla oynarım. Yaşından başından utansın. Başka Söyleyecek bir şeyim yok.
evet. Evet.
Buyurun devam edelim.
Ve son olarak sizler için istek bir parça. Sevgi ne güzel şey.
Bir dakika abi. Dur.
Sevgi ne güzel şey.
Dur. Umut ver mikrofonu, gel buraya.
Hayatımıza giren dünyadaki en güzel duygu bence. Sadece sevgili anlamında söylüyorum.
Dur abi.
Neydi Umut sonrası?
Buyurun set hazır.
Buyursunlar, buyursunlar. Hazır. Yaratım aşaması. Buyurun.
Hazır, buyurun.